Selamünaleyküm. Arif Hocam kanalıma hoş geldiniz. İslam ve ibadet esasları derslerimize devam ediyoruz. dokuzuncu üniteye geldik. Konumuz yeminler ve kefaretler. Peki bu derslerimiz, bu videolarımız kimlere yönelik? dikab, D H B T, M B S T S, aöf, ilahiyat sınavına hazırlanan hoca kardeşlerimin çok işine yarayan bir video olacak. Herkes ders anlatır ama Arif Hocam öğretir sloganımızla hemen dersimize başlayacağım. Öncelikle bana destek olmak adına videomu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın hocam. Sözlükte örten, gizleyen anlamına gelen dini bir terim olarak ise işlenen bir kusur ve günahtan dolayı Allahu Teala'dan af ve mağfiret dilemek niyetiyle yapılan ceza özelliği de bulunan bir tür mali ve bedeni ibadet nedir? Kefarettir. İşlenen bir kusur veya günahtan dolayı hem ceza özelliği bulunan hem de Allah'tan bağışlanma dilemek maksadıyla yapılan bir tür mali ve bedeni ibadete ne ad verilir? Evet, mali ve bedeni ibadet hacdır ama burada günahtan dolayı ceza özelliği bulunması bunun kefaret olduğunu bize gösteriyor. Kefaret çeşitleri nelerdir? Orucu bozma, yemin, zihar, hac yasaklarını ihlal, adam öldürme ve hayızlı kadınla cinsel temas sebebiyle gereken kefaretleri sayabiliriz. Hangisi kefaretin çeşitlerinden biri değildir? Yemin kefareti, oruç bozma kefareti, haccın kurallarını ve ihram yasaklarını ihlal kefareti, hayızlı eşle cinsel ilişki kefareti, fevir yemini kefareti demiş hocam. Bu münakit yemin çeşididir. Buna birazdan değineceğim. Cevabımız E seçeneği olacak. Fıkıh literatüründe kefareti savm terimiyle ifade edilen nedir? Bu kefaret türü oruç bozma kefaretidir. Ramazan orucunu eda eden kimsenin orucu kasten ve isteyerek bozmasıdır. İkrah, ağır baskı yani hata, unutma gibi kasıtlı olmayan durumlar kefareti gerektirmez. Hangisi oruç tutularak kefaret yerine getirilmesi halinde dikkat edilecek hususlardan biri değildir? Kefaret orucuna, orucuna geceden niyetlenmek şarttır. Evet, doğru mu? Doğru bir ifade. Yanlışı arıyoruz hocam. Kefaretlerdeki iki ay oruç cezası kameri aylara göre hesaplanır. Evet, bunu kameri aya göre hesaplı, hesaplıyoruz. Bazen yirmi sekiz, yirmi dokuz çekebilir, otuz çekebilir. iki ay orucunun ardı ardına olması şarttır. Evet, iki ay orucunun ardı ardına olması da yine şarttır. Kadınların özel halleri yani hayız ve nifas durumu peşi sıralığı bozmaz. Bu da doğru ifade. Ama kefaret orucu tutulurken giren Ramazan ayı ve Kurban Bayramı peşi sıralığı bozmaz demiş. Evet, bozar ve iki ay orucunun ardı ardına tutulması gerekir. O halde cevabımız E seçeneği olacaktı, yanlış olan ifade.
Hangisi oruç bozma kefaretinde söz konusu değildir? Oruç bozmada söz konusu olmayanı bulacağız. Köle azat etmek, altmış fakiri doyurmak, altmış gün oruç tutmak, cariye azat etmek. Evet, gördüğün gibi bunlar oruç bozma kefaretiyle, ama on fakiri giydirmek, on fakiri yedirmek, giydirmek nedir bu hocam? Yemin kefaretidir. Buna birazdan değineceğim inşallah. O halde bunlar oruç bozma kefaretinde söz konusu olmaz. on fakiri giydirmek. Ama altmış fakiri doyurmak olabilir. altmış fakiri giydirmek olabilir. Ama on fakiri giydirmek oruç için söz konusu değildir. İslamiyet'in hangi mezhebinden olanlar oruç bozmada sadece cinsel ilişkinin kefaret doğuracağını ileri sürmüşlerdir? Evet, oruç bozmada sadece cinsel ilişkinin kefareti var demişler. Hangileri? Hanifi, Caferi, Maliki, Hanbeli, Şafii. Evet, cevabımız Şafiler olacaktı. Hanefilerle birlikte fukahanın çoğunluğu bu emrin orucu kasten ve isteyerek bozan fiillerin tamamını kuşattığını söylemişlerdir. Buna göre ister yemek içmekle, ister cinsel ilişki yoluyla olsun, Ramazan orucunun kasten ve isteyerek bozulması neyi? Cezayı gerektirir, kefareti gerektirir Hanefilere göre. Ama Şafilere göre sadece cinsel ilişkinin kefaret doğuracağını onlar söylemişler. Orucu kasten ve isteyerek bozan bir kişinin kefaretini ödeyebilmesi için kaç ay oruç tutmalıdır? Bildiğiniz gibi iki ay oruç tutmalıdır. Kefaretlerdeki iki ay oruç cezası kameri aylara göre hesaplanır ve elli sekiz, elli dokuz ya da en fazla altmış gün tutar. Halk arasındaki altmış bir gün sözü bu ayların en fazla sürelerine bir de bozulan günün kazası için tutulacak olan bir günlük orucun eklenmesiyle ulaşılmış nihai rakamı gösterir. Hangisi sadece sünnet ile sabit olan kefaretlerden biridir? Sadece sünnet ile sabit olan kefaretin cezasını sünnet ile belirlendiğini soruyoruz hocam. İhram yasaklarını ihlal, yemin, zihar, hata ile adam öldürme bunlar ayetle sabittir. Ama oruç bozmak bu sadece sünnet ile sabit olan kefaretlerdendir diyebiliriz. Haccın kurallarını ve ihram yasaklarını ihlal kefareti nedir? Bazı kuralların ve ihram yasaklarının ihlali, biz buna cinayet diyoruz. Bedene, dem, sadaka, oruç ve benzeriyle tazmin etmek gibi yükümlülükler doğurur. Bunlara genel olarak ceza denildiği gibi kefaret de denmektedir.
Hac için ihrama giren bir kimse geçerli bir mazeret sebebiyle tıraş olmak zorunda kalsa kefaret olarak ya üç gün oruç tutacak, ya altmış fakiri doyuracak ya da bir küçük baş hayvan kurban edecektir. Burada dikkat et hocam, altmış fakiri doyuracak, on fakiri değil. Hac için ihrama giren kimse geçerli bir mazeret sebebiyle tıraş olmak zorunda kalsa kefaret olarak yukarıdaki hangi eylemlerden en az birini yerine getirmek durumundadır? Evet, üç gün oruç tutmak, altmış fakiri doyurmak, bir küçükbaş hayvan kurban etmek, bir de on fakiri giydirmek demiş. Evet, on fakiri giydirmek olmayacak. Cevabımız bir, iki ve üç olacaktı. Hayızlı kadınla cinsi münasebetin kefareti nedir? Kur'an'da hayız halinin kadın için rahatsızlık ve mazeret hali olduğu, Hayız suresince kocalarının onlarla cinsi temastan uzak durması gerektiği bildirilmiştir. Bakara suresi iki yüz yirmi ikinci ayette bu yasaklama hayızlı kadınla cinsi münasebette bulunmanın haram olduğunda görüş birliği hasıl olmuştur. Ebu Hanife de dahil İslam alimlerinin çoğunluğuna göre karısı ile hayızlı iken cinsi münasebette bulunan kimse günah işlemiştir. Allah'a bol tövbe ve istiğfar etmekten başka yapabileceği bir şey yoktur. İbn Abbas, Katade, Evzai, Ahmet bin Hanbel gibi İslam alimlerine göre hayızlı kadınla ilk günlerde kurulan cinsi münasebet için bir dinar yaklaşık dört virgül yirmi beş gram altın, kanamanın iyice azaldığı bir dönemde yapılan cinsi münasebet içinse yarım dinar kefaret ödenmesi gerekir. Adam öldürmenin kefareti nedir? Bir Müslümanın Müslüman, zimmi veya anlaşmalı, muahit, gayrimüslimi hataen yani yanlışlıkla ve kaza ile öldürmesi halinde gereken diğer hukuki ve cezai müeyyidelere ilave olarak, buraya dikkat edelim hocam, ilave olarak kefaret ödemesi de gerekir. Hanefilere göre bir grup fakihe göre sadece hataen adam öldürmede kefaret gerekirken fakihlerin çoğunluğu kasten adam öldürmede de gerekli görürler. Öldürme kefareti mümin bir köle azat etmek, eğer buna gücü yetmezse iki ay peş peşe oruç tutmak suretiyle ödenir. Adam öldürmenin kefareti de iki ay peş peşe oruç tutmaktır. Hangisi adam öldürme kefaretinde söz konusudur? Diyet vermek, altmış fakiri doyurmak, altmış fakiri giydirmek, iki kameri ay peş peşe oruç tutmak. Evet, cevabımız D seçeneği olacak. Adam öldürmenin kefaretinde iki kameri ay peş peşe oruç tutmak söz konusudur.
Zihar kefareti nedir? Sözlükte sırt anlamına gelen zahır kelimesinden türeyen ve Arapçada zahera fiilinin mastarı olan zihar eski bir cahiliye adetini simgeler. Eşinden ayrılmak isteyen koca, sen bana annemin sırtı gibisin diyerek onu annesinin yerine koyup onunla cinsel ilişkiye kesin bir şekilde son verdiğini ilan eder ve bu kinayeli cümleyle onu boşamış olurdu. İslamiyet bunu katiyen yasaklamıştır biliyorsunuz. Sırt, zahır, zahera kelimeleriyle ifade edilen kefaret türü aşağıdakilerden hangisidir? Oruç bozma kefareti, adam öldürme kefareti, zihar kefareti, zahır, zahera, sırt, zihar kefaretidir diyoruz. Zihar kefareti nasıl ödenir? Bu üç şekilde ödenir. Önce bir köle azadı, eğer bu yapılamıyorsa iki kameri ay ardı ardına oruç tutmak. Buna da güç yetirilemiyorsa altmış yoksulu sabahlı akşamlı doyurmak. Kişinin bir işi yapıp yapmaması veya bir olayın doğru olup olmaması konusunda söylediği sözünü Allah'ın adını ya da onun bir sıfatını öne sürerek kuvvetlendirmesi anlamına gelen kavram, buna yemin diyoruz. Bir kişinin yemin etmesindeki en önemli amaç ne, ne olabilir? Kişinin mahcup duruma düşmekten kendini kurtarmak istemesi, kişinin Allah'ın rızasını kazanmak arzusunda olması, kişinin söz ve eylemlerine inandırıcılık katmak istemesi. Evet, aradığımız cevap kişinin söz ve eylemlerine inandırıcılık katmak istemesi nedeniyle yemin etmektedir. Nasıl ve hangi niyetle yapıldığı bakımından yeminler kaça ayrılır? Yanlışlıkla yapılan yeminler, yemini lağv, yalan yemin, yemini gamus ve vaat yemin, yemini münakide olmak şeklinde üç kısma ayrılır diyebiliriz. Yanlışlıkla yapılan yeminler, buna yemini lağv denir. Doğru olduğu zannıyla veya hiç farkında olmadan yanlışlıkla yapılan yemindir. Yapanın kötü niyeti olmadığından, gerçek anlamda bir yemin sayılmadığından lağv yeminin kefareti yoktur. Bir kişinin borcunu ödemediği halde ödemiş olduğunu zannederek vallahi borcumu ödedim demesi aşağıdaki yemin türlerinden hangisine girmektedir? Ödemiş olduğunu zannettiği için, evet, bu neye giriyor hocam? Buna yemini lağv diyoruz. Doğru olduğu zannıyla veya hiç farkında olmadan yanlışlıkla yapılan yeminlerdir.
Yalan yemin, yemini gamus, geçmişte veya şimdiki zamanda meydana gelen bir olay hakkında bile bile kasten yapılan yalan yemindir. Gamus kelimesi sözlükte batıran, yerin dibine geçiren anlamına gelir. Bilerek yalan yere yemin etmek büyük günahtır. Hanefilere göre böyle bir yeminde kefaret yoktur. Çünkü onu herhangi bir dünyevi bedel ya da ceza karşılayamaz. Günahtan ötürü samimiyetle tevbe istiğfar etmeli ve eğer, ve eğer yemini ile bir kul hakkının ihlaline sebep olmuşsa onu da telafi etmeli, ardından muha- muhatabıyla helalleşmelidir. Şafii mezhebine göre ise yalanı cezalandırmak amacıyla gamus yemininde de kefaretin söz konusu olacağına hükmetmiştir. Büyük günahları haber veren Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bile bile yalan yere yaptığı yeminle insanların haklarını kaybetmelerine sebep olan kimselerin kıyamet gününde Allah'ın gazabıyla karşılaşacaklarını ve Allah cehennemi gerekli kılar ve cenneti ona haram eder dediği günah çeşidi aşağıdakilerden hangisidir? Evet, seçeneklere baktığımız zaman hangi yemin? Hemen gamus yemini diyen hoca kardeşlerimi tebrik ediyorum. Geçmişte veya şimdiki zamanda meydana gelen bir olay hakkında bile bile ve kasten yapılan yalan yeminlere biz yemini gamus ya da gamus yemin diyoruz. Hanefilere göre yalan yere yapılan yemin, yani yemini gamus sonucunda sorumlu kişi yukarıdakilerden hangisini ya da hangilerini yapmalıdır? Dikkat et buraya hocam. Hanefilere göre demiş. Kefareti ödemeli, tövbe istiğfar etmeli, kul hakkı ihlali varsa onu telafi etmeli ve kişiyle helalleşmeli. Hangisi? Evet, dikkatli hocalarımı tebrik ediyorum. Hanefilere göre yemini gamusta büyük yemin, büyük günahlardan sayıldığı için kefaret yoktur değil mi hocam? Tövbe istiğfar etmelidir. Kul hakkı ihlali varsa onu telafi etmeli, kişiyle helalleşmelidir. iki ve üç olacaktı cevabımız. Vaat yemin yani yemini münakide nedir? Yerine getirilmesi kesin olarak kararlaştırılmış yemin anlamına gelen münakide yemin, gelecekte gerçekleşmesi mümkün olan bir eylem üzerine yapılır. Söylenen hususların yerine getirilmemesi halinde yemin bozulmuş olur ve kefaret gerekir. Yerine getirilmesi kesin olarak kararlaştırılmış yemin anlamına gelen yemin türü, evet bu nedir? Vaat yemin, değil mi? Kesin olarak kararlaştırılmış yemin vaat yemindir.
Münakit yemin kaç kısma ayrılır? Üç kısma ayrılır. Mutlak yemin, muvakkat yemin ve fevir yemini. Dersimin başında söylediğim yemin çeşidi münakit yemin çeşidiydi. Hatırla hocam. Fevir yemini işte burada. Mutlak yemin nedir peki? Herhangi bir vakitle kayıtlı olmayan yemindir. Bir vakte bağlı olmadığı içindir ki yemin eden ve hakkında yemin edilen kişi sağ olduğu sürece bu yemin bozulmaz. Muvakkat yemin bir vakitle kayıtlı olan yemindir. Bu tür yeminlerin bağlayıcılığı söz konusu vakitle sınırlıdır. Muvakkat vakit, vakitle sınırlı yemin demek. Fevir yemini bir konuşmaya veya davranışa o anda cevap olmak üzere yapılan anlık yeminlerdir fevir yeminler. Söz gelimi bir yemeğe davet edilen bir kişinin o anda vallahi yemek yemem demesi o anlık söylenmiş bir yemin. Buna fevir yemini diyoruz. Hangisi muvakkat yemin sayılır? Muvakkat vakit değil mi? Vakite dayalı yemin. Bakalım, vallahi borcumu ödeyeceğim vakit var mı? Yok. Vallahi bu evi senden başkasına satmayacağım. Vallahi bu ayın sonuna kadar, bak burada vakit belirtmiş. Bu ayın sonuna kadar demiş. Sana geleceğim. Evet, gelemezse yemini bozulmuş olacak. Kefaret vermesi gerekir. Muvakkat yemin bir vakitle kayıtlı olan yemindir. Herhangi bir vakitle kayıtlı olmayan yemine ne denir? Buna da mutlak yemin demiştik. Fevir yemininin tanımıdır. Fevir yemini neydi? Anlık yapılan yeminlerdi değil mi? Bir konuşmaya veya davranışa o anda cevap olmak üzere yapılan anlık yemindir diyebiliriz. Yemin ile ilgili bazı meselelere bakalım. Vallahi filan ve filan ile konuşmayacağım veya filan ve filan yere gitmeyeceğim tarzında içinde iki şey birlikte anılan yeminler tek yemin sayılır. Aynı yemin ne ne de kalıbıyla yapılmış olsa bunlar bağımsız birer yemin sayılır ve hangisini işlerse işlesin bozulur. Örneğin vallahi ne filanla konuşurum ne de filanla. Evet, ne filanla, gördüğün gibi ne de filanla, bunun herhangi biriyle konuşacak olursa yeminini bozmuş olur. Yemin ile ilgili bazı meselelere devam edelim. Zorlama ve tehdit altında yapılan yeminler Hanefilere göre, Hanefilere göre geçerli ve bağlayıcı iken diğer birçok mezhebe göre geçerli değildir. İnşallah ilavesiyle yapılan yeminler Hanefilere göre sorumluluk doğurmaz.
Aşağıdaki seçeneklerden hangisinde Hanefilere göre kefareti olmayan yeminler birlikte zikredilmiştir? Evet, lağv yemini, gamus yemini bunlar nedir? Kefareti olmayan yeminlerdir. Demek ki Hanefilere göre kefaret sadece münakit yeminlerde geçerlidir. Yemin kefareti nasıl ödenir peki? Yemin kefareti orta hallisinden on fakiri doyurmak veya giydirmek yahut bir köle azat etmek yahut üç gün oruç tutmaktır. Hanefi ve Hanbelilere göre bu üç gün orucunun arka arkaya tutulması şarttır. Yemin kefaretinde fakiri doyurma ve giydirme ön planda tutulmuş, buna imkan bulamayanların oruç tutması istenmiştir. Kendisine sadık kalınmayan münakit yemin sonucunda kişi kefaret olarak aşağıdakilerden hangisini ilk olarak yapmalıdır? Kurban kesilmesi, üç gün oruç tutulması, iki rekat namaz kılınması, beş fakirin giydirilmesi, on fakirin doyurulması. Hangisi cevabın? Evet, burası sayılara dikkat edeceğim. on fakirin doyurulması olacaktı cevabımız. Yemin kefareti iki aşamalı olarak hangi surede belirtilmiştir? Maide suresi seksen dokuzuncu ayetinde iki aşamalı belirtilmiş yemin kefareti. Birinci aşamada on fakirin doyurulması veya giydirilmesiyle bir köle azadı gelmektedir. İkinci aşama hangisi peki? Bunları bulamayan üç gün oruç tutmalıdır. Bu da ikinci aşaması. Hanefiler ayetteki on fakirin bir günlük yemek ihtiyacını karşılama hükmünün bir tek fakirin on günlük yemek ihtiyacını karşılama biçiminde de uygulanabileceğini söylemişlerdir. Aşağıdakilerden hangisi yemin kefareti için söz konusu olamaz? Bir kölenin azadı, altmış fakirin sabahlı akşamlı doyurulması demiş hocam. Dikkat et. on fakirin giydirilmesi, üç gün oruç tutulması, on fakirin doyurulması. Evet, cevabımız B seçeneği olacaktı. Bu söz konusu olamaz. Gelecek zamanda bir şeyin yapılması ya da yapılmaması yemin edilir de bunun gereği yerine getirilmediğinde kefaret yani kefareti yemini söz konusu olduğunda kaç fakir doyurulması gerekir? Evet, sayılara dikkat edelim. Evet, yeminde kaç fakirdi hocam? on fakir. Kasem suretiyle yapılan yeminler nelerdir? Bunlar Allah'ın isim ve sıfatlarından birine ant içmekle yapılır. Vallahi, tallahi, billahi, Allah şahit, rahim olan Allah'ın hakkı için andolsun, Allah adına yemin ederim gibi ifadeler kasem suretiyle yapılan yeminlerdir. Hangisi kasem suretiyle yemin kalıbına girmemektedir? Vallahi, billahi, Allah şahit, musaf hakkı için demiş, üzerime yemin olsun. Evet, burada üzerime yemin olsun. Bu da yine kasem suretiyle yapılan bir yemindir.
Ama musaf hakkı için örfle alakalı. Öncelikle hiç Allah'ın adı anılmasa da üzerime yemin olsun, buradaki gibi üzerime and olsun, kasem ederim, yemin ederim, şehadet ederim gibi ifadelerde yine kasem suretiyle yemin kalıbına girer bunlar. Bunu da ek bilgi olarak vermiş olayım. Vallahi, billahi, tallahi diye başlayarak kurulan yemin cümleleri hangi yemin türünü oluşturur? Bunlar kasem suretiyle yemin türünü oluşturur. Hangisi kasem suretiyle yapılan bir yemin değildir? Allah şahit olsun ki vallahi ve billahi üzerime andolsun, Allah nasip ederse şu yemeği yemek bana haram olsun. Hangisi hocam cevabın? Evet, Allah nasip ederse kasem suretiyle yapılan bir yemin değildir. Ülkemizin birçok bölgesinde örfün yemin anlamı vardır. Az önce bahsetmiştik hani ekmek Kur'an çarpsın, musaf hakkı için, peygamber hakkı için, Kabe hakkı için, anam avradım olsun, çocuklarımın ölüsünü göreyim, şart olsun ve benzeri ifadeler örfün yemin anlamını verdiği kalıplardır. Niyete ve maksada göre yemin sayılan kalıplar nelerdir? Şöyle yaparsam kafir olayım, Yahudi olayım. Burada yemin sayılan kalıplar ama neye göre? Niyete ve maksada göre. Şuraya gidersem Allah'a kul, peygamberine ümmet olmayayım. Şunu yersem imansız olarak öleyim. Kıblem Kabe olmasın ve benzeri cümleler eğer yemin niyetiyle söylenmişse yemin hükümlerine tabi olur. Şuraya gidersem Allah'a kul, peygamberine ümmet olmayayım biçiminde yapılan bir yemin hangi yemin türüne girer? Bu nedir? Maksada göre, niyete göre diyebiliriz. Evliliği sonlandırmaya bağlanan yemine biz ne diyoruz? Talaka. Evet, çıkmış bir soru yapalım. Yukarıdakilerden hangileri Kur'an ile sabit olan kefaretlerdendir? Kur'an ile sabit olan yemin, oruç, zihar, ihram yasaklarının ihlali. Evet, bekliyorum hocam. Cevabınız hangisi? Evet, oruç ne demiştik? Oruç sünnet ile sabit olan ama yemin, zihar ve ihram yasaklarını ihlal bunlar Kur'an ile sabittir. bir, üç ve dört olacaktı cevabımız. Kefaretlerle ilgili yukarıdaki ifadede hangileri doğrudur? Doğruları bulacağız. Bakalım, kefaretlerin ifa şekilleri Kur'an ve sünnet ile belirlenmiştir. Doğru mu? Evet, az önce bahsettik. Oruç sünnetle, diğerleri Kur'an'la belirlenmiş. Kefaretlerde kıyas geçerli değildir demiş. Evet, kıyas geçerlidir. Kefaretlerde bedeni fiiller de mevcuttur. Kefaretlerde bedeni fiiller de mevcuttur.
Kefaretler kişinin güç ve imkanlarıyla doğru orantılı değildir demiş. Doğru orantılıdır. Ağır kefaretler şüphe ile düşmez. Evet, ağır kefaretler şüphe ile düşer. Yani dört ile dört ile beşin yanlış olduğunu söyleyebiliriz. Bu halde cevabımız bir, iki, üç olan C seçeneği olacak. Yeminle ilgili hangisi yanlıştır? Bakalım, Hanefilere göre gamus yemininde kefaret yoktur. Doğru mu? Evet, kefaret yoktur değil mi? Büyük yeminden sayıldığı için yalan yere yemin yapılıyor. Bunda kefaret yoktur. Yanlışı bulacağız hocam. İnşallah ilavesiyle yapılan yeni yeminler Hanefilere göre sorumluluk doğurur demiş. Az önce bahsetmiştim. Sorumluluk doğurmazdı. Bu da yanlış ifadedir. Diğerini de okuyalım. Doğru ifadeleri. Talebe bağlı yapılan yeminlerde yemin edenin değil, muhatabın niyet ve amacı belirleyicidir. Yeminlerin hükmünde, örfünde belirleyici bir rolü vardır. Şafilere göre gamus yemininde kefaret vardır. Bunlar doğru ifadeler. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Arif Hocam kanalına abone olun, beğenin, yorum yapın. Başka videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.